Evet arkadaşlar, ülkemizde iklim konusuna geldik. Şimdi Türkiye sahip olduğu matematik ya da mutlak konum dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Matematik ve özel konum şartlarına bağlı olarak çeşitli iklim özelliklerine sahip. İşte arkadaşlar bakalım ilk etapta Türkiye'nin göreceli konumu. Göreceli arkadaşlar özel konum demek. Göreceli'nin diğer bir ismi özel konum demek. Özel konum. Göreceli özel konum demek arkadaşlar. Şimdi şu kelimeleri görür isek kesinlikle özel konumda arkadaşlar. Şuraya ben yazıyorum. Şu kelimeleri görürseniz kesinlikle özel konum. Özel konum diğer bir ismi neydi? Göreceli konumdu. Şöyle yazayım. Göreceli konum. Özel göreceli konumda arkadaşlar şunlar olması lazım. Dağ, dağlık. Şöyle yapayım biraz daha. Dağ, dağlık, renk, yükselti. Bunu da siz de köşeye bir yere yazın. Dağ, dağlık, renk, yükselti, Doğu Anadolu, yol yapım maliyeti, yol yapım maliyeti, köprü. Türkiye Asya ile Avrupa arasında bir köprü niteliğinde. Bunlar arkadaşlar dağ, dağlık, renk, yükselti, Doğu Anadolu, yol yapım maliyeti, köprü. Bunlar özel konum arkadaşlar. Özel konum yani diğer bir ismi göreceli konum dediğimiz olaylar arkadaşlar. Bakalım özel konumun ne gibi maddeleri var? Türkiye'nin çevresindeki denizler Türkiye ikliminin arkadaşlar ılımanlaştırıcı etkiye sahiptir. Mesela aynı enlemde Şanlıurfa ile Antalya'yı düşünün arkadaşlar. Kışın Antalya Şanlıurfa'dan daha sıcaktır denizellikten dolayı. Yaz mevsiminde ise Şanlıurfa Antalya'dan daha sıcaktır, karasallıktır. Asya, Avrupa ve Afrika gibi geniş kara parçalarının varlığı, yani bu arada bir köprü niteliğinde Türkiye'nin iklim üzerinde ne yapıyor? Karasallaştırıcı bir etkiye sahiptir. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması, burada nem ve yağış alırken ne yapıyor? Kıyı kesimler, burada sıcaklık farkı da az olmuş oluyor. Mesela dedik ki Antalya ile işte Kayseri bir mi? Değil. Çünkü Kayseri'de ani sıcak ve soğuklar olurken Antalya'da böyle bir olay gerçekleşmez.
Ortalama yükseltisi fazla. Türkiye 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında arkadaşlar oluşmuştur. Yani genç bir arazidir. Genç olduğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır. Bundan dolayı yükseltisi fazladır. Yüksek yerlerde karasal iklim etkiliyken iç kısımlarda arkadaşlar yine İç Anadolu'da olduğu gibi karasal, işte Doğu Anadolu'da sert karasal iklim etkiliyken kıyı kesimlerde ise arkadaşlar biraz daha ılıman iklim söz konusu. Kıyıdan içeriye batıdan doğuya doğru gidildikçe denizden uzaklaşılmış ve doğal olarak da karasallık şiddeti artmış oluyor. Evet, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada olmasına rağmen karasal iklim özellikleri geniş alanlarda etkili. Bunun sebebi arkadaşlar işte ortalama yükseltisinin fazla olması. Dedik ya, Türkiye 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Genç bir arazidir. Genç bir arazi olduğu için de denge profiline ulaşmamıştır. Yani Türkiye dengesiz arkadaşlar. Türkiye'de iklim çeşitliliğine bağlı olarak, bu arada arkadaşlar bir yerde iklim çeşitliliği fazlaysa bitki örtüsü çeşitliliği de fazladır. Bir yerde bitki örtüsü çeşitliliği fazlaysa iklim çeşitliliği de fazladır. Yani birbirleriyle bağlantılıdır. Türkiye'de iklim çeşitliliğine bağlı olarak bitki örtüsü, tarım ürünü, toprak türü, hayvan türü, ekonomik faaliyetler ne olacak? Çeşitlilik gösterecek arkadaşlar. Evet, bu göreceli konumu gördük. Yani özel konumu gördük. Bir de arkadaşlar matematik konum var. Matematik konum diğer bir ismi mutlak konumdur arkadaşlar. Mutlak konumun iklim üzerindeki etkisi. Mutlağın diğer bir ismi neymiş? Matematik konum arkadaşlar. Mutlak konumun diğer bir ismi arkadaşlar matematik konum. Şimdi ben şuraya matematik konumun özelliğini yazayım arkadaşlar. Siz de köşeye bir yere yazın. Bakalım matematik konumun özelliği. Matematik konum. Bunun özelliği arkadaşlar şudur. Enlem ve boylamla ilgiliyse arkadaşlar. Şöyle yazayım. Enlem ve boylamla ilgili ise ve Türkiye'ye ait değilse, Matematik konum arkadaşlar. Ya da mutlak konum. Şimdi enlem ve boylamla ilgili ise ve Türkiye'ye ait değilse ne demiştik? Mutlak konum ya da matematik konum diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir mutlak konumun özelliğini şöyle bir çizelim arkadaşlar. Şu ekvatorumuz olsun. Şu 23-27. Şu 66-33'ümüz olsun. Aynı şekilde şu 23-27. 66-33. Şuraya da rakamlarını yazalım. Şurası ekvator olsun arkadaşlar. 0 diyelim. Şurası yengeç dönencesi diyoruz. Yengeç dönencesi oraya çok uzun sürdü. Şöyle YD alıyor mu? Yengeç dönencesi. Şurası oğlak dönencesi. Şimdi arkadaşlar şurası tropikal kuşak. Şurası tropikal kuşak. Tropikal kuşak burası. Şurası orta kuşak. Orta kuşak. Şurada kutup kuşağı. Burada kutup kuşağı olmuş oldu. Şimdi yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Diyor ki mesela Türkiye'nin orta kuşakta yer alması. Matematik konumu özel konum mu arkadaşlar? Sorularda gelirse Türkiye'nin orta kuşakta yer alması matematik konumu özel konumu diye sorarlarsa mesela Türkiye şurada arkadaşlar. Şimdi Türkiye burada ya, sadece orta kuşakta Türkiye mi var? Yok. O zaman Türkiye şurada olarak düşünelim arkadaşlar. Sadece orta kuşakta Türkiye mi var? Yok. O zaman bize ait bir şey mi? Değil bak. Enlem ve boylamla ilgili ise ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar. Matematik konum ve özel konumu şöyle ayırt edebiliriz arkadaşlar. Herkeste genel itibariyle 5 tane parmak var. Bu sadece bize özel bir şey mi? Değil. Demek ki matematik konum bize özel değil. Ama parmak izi bize özeldir. Bakın annemizle babamızla bile farklı. Hatta ikiz kardeşler arasında bile parmak izi farklıdır arkadaşlar. Bakalım matematik konumun Türkiye'deki mutlak ya da matematik konumun iklim üzerinde etkileri nelermiş? Türkiye kuzey yarımkürede, bakın kuzey yarımkürede sadece Türkiye yok dikkat ederseniz. Şurası kuzey yarımküre.
Kuzey yarımkürede orta kuşakta 26-45 doğu meridyenleri 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır. Matematik konuma bağlı olarak yıl içerisinde 4 mevsim yaşanır. Arkadaşlar 4 mevsim şu orta kuşakta yaşanır. Şimdi orta kuşak sadece Türkiye mi var? Yok. Değil mi? Demek ki sadece bize özel bir şey değil. 4 mevsim yaşanır. Kuzeyinden, güneyinden kuzeyine doğru sıcaklık azalır. Şurası kuzey. Şurası, şununla yapayım bir dakika. Şurası kuzey, şurası güney. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Güneyinden kuzeyine doğru sıcaklık ne yapacak? Şöyle azalacak arkadaşlar. Sadece bizde değil bu durum. Devam ediyoruz. Kuzey yarımkürede orta kuşağın güney yarısında yer aldığı için 30 enlemlerinde, yani şurada 30 dinamik yüksek basınç alanlarında çöl alanlarına komşudur. Bu nedenle de sıcaklık farkı fazladır. Özellikle de Güneydoğu Anadolu bölgesinde bunu çok iyi görüyoruz arkadaşlar. Sürekli rüzgarların özellikle sürekli rüzgarlardan hangisi? Batı rüzgarlar. Batı rüzgarları hangi enlemler arasındaydı? 60, arkadaşlar 30-60 arasındaydı. Türkiye'de 36-42 enlemler arasında ya, o zaman batı rüzgarların etkisinde kalmış oluyor. Bu nedenle Türkiye'de hakim rüzgar yönü batıdan doğuya doğru. Cephe yağışları görülür. Cephe yağışlarının diğer ismi frontal yağışlar. Özellikle de Akdeniz ikliminin yoğun olduğu yerlerde cephe yağışları görülür. Türkiye'de de Akdeniz iklimi görüldüğü için cephe yağışları da etkili olmuş oluyor. Dağların güney yamacı kuzey yamacına göre daha sıcaktır. Ev alırken hangi cepheden alıyorduk? Biz şöyle düşündüğümüz zaman şurası ekvator. Dağın güney yamacı daha sıcak. Arjantin'den ev alsaydık dağın kuzey yamacı daha sıcak olurdu arkadaşlar. Demek ki matematik iklim, bak değil mi arkadaşlar, ne oluyor? Türkiye iklim üzerinde de etkili olmuş oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin iklim elemanlarına bakalım inşallah Teala. Bunlardan arkadaşlar Türkiye'nin Temmuz ayı ortalama sıcaklık dağılışı en yüksek arkadaşlar sıcaklıklar. Dikkat edin, Temmuz ayında şurasını ekvator olarak düşünelim. En yüksek sıcaklıklar nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Güneydoğu Anadolu bölgesi gerçekten çok ama çok çok sıcak. Bizatihi ben Batman'da arkadaşlar cuma namazı çıkışı ayakkabıyı giyemedim. O kadar sıcaktı. Onun için Güneydoğu Anadolu bölgesi hem ekvatora yakın hem de karasallıktan dolayı ne yapıyor? Sıcaklık çok çok fazla. Şimdi dedi ya bak, Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür. Nedeni enlem, yani ekvatora yakın. Karasallık ve sürekli arkadaşlar rüzgarlar var. Burada Sam yeli var. Suriye'nin Şam'dan geliyor. Bu da ne yapıyor? Kurutucu etki yapıyor. Peki en soğuk yerler neresi? En soğuk yerlerde arkadaşlar Erzurum, Kars, şuralar. Sebebi yine enlem, yani ekvatora uzak, yükselti fazla. Hatta Evliya Çelebi der ki rahmetli, kedi damdan dama atlarken donmuş. O kadar soğukmuş. Burada da arkadaşlar yine söylüyorum. Özellikle de enlem ve en önemlisi de yükselti arkadaşlar. Yükseltiden dolayı Erzurum, Kars çok çok soğuk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türkiye'nin Ocak ayı ortalamasına bakalım arkadaşlar. Ocak ayında en sıcak yerler neresi? Arkadaşlar Ocak ayında en sıcak yerler Akdeniz. Niye? Ekvatora yakın ve denizellikten dolayı arkadaşlar. Ocak ayında bir daha söylüyorum. En yakın yerler neresiymiş? Ocak ayında en yakın yerler, en sıcak yerler Akdeniz bölgesi arkadaşlar. Akdeniz bölgesi olmasının sebebi neymiş? Ekvatora yakın olması ve arkadaşlar denizellikten dolayı. Devam ediyoruz. Evet, nedenlerine bakalım. İşte Ocak ayı sıcaklık ortalaması en düşük olan yerlerde arkadaşlar yine Erzurum, Kars arkadaşlar. Ocak ayında sıcaklığın burada en düşük olmasının sebebi yine söylüyorum yükselti, karasallık şiddeti ve ekvatora uzak olması. En sıcak yerlerde Akdeniz ve Ege. Özellikle de Akdeniz bölgesi. Neden Akdeniz bölgesi? Enlem yani ekvatora yakın ve denizellikten dolayı da en sıcak yerler Akdeniz bölgesi olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yıllık ortalama sıcaklık dağılışına baktığımız zaman Türkiye'de genel itibariyle sıcaklık değerleri 4 ila 20 derece arasında. Baktığımız zaman genelde sıcaklıklar kıyıda daha fazla. Kıyıdan iç kesimlere doğru sıcaklık ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Özellikle de yine dikkat ederseniz bakın arkadaşlar şurası yine Erzurum, Kars En soğuk yerlerden bir tanesi. Sebebine yine yükselti arkadaşlar. En yüksek sıcaklık ortalaması Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür. En düşük ise Erzurum, Kars'ta görülür. Yine niye? Özellikle de yükselti ve karasallık şiddetinden dolayı. Şurası arkadaşlar çok çok önemli. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Türkiye'nin yıllık ortalama sıcaklık farkının dağılışına bakalım. Burada indirgenmiş demesi lazım, bir bakalım. Demiş ki Türkiye'nin Temmuz ve Ocak ayında ortalama sıcaklıkları arasındaki fark Türkiye'nin yıllık ortalama sıcaklık farkını verir diyor. Mesela şuradaki sıcaklık farkını bulalım arkadaşlar. En yüksek sıcaklık kaç? 30. En düşük kaç? Şöyle baktığımız zaman 30, 25 herhalde. 20. Sıcaklık farkı arkadaşlar hatta 17,5. Değil mi? Sıcaklık farkını ne yapıyoruz? 30'dan 17,5 çıkartıyoruz arkadaşlar. Sıcaklık farkını buluyoruz. Diyor ki en düşük sıcaklıklar Doğu Karadeniz kıyılarında görülür. Yani işte enlemin etkisinden dolayı dikkat ederseniz. Ekvatora yakın yerler sıcak, kutuplara yakın yerler soğuktur. İşte en yüksek sıcaklıklar arkadaşlar dikkat ederseniz Doğu Anadolu bölgesinde işte değil mi? Bu alanlarda görülüyor. Karasallıktan dolayı. Evet, Türkiye'nin güneşlenme süresi. Arkadaşlar Karadeniz bölgesinde güneşli gün sayısı az, bulutlu gün sayısı fazladır. Diyor ki Türkiye'de güneşlenme süresine baktığımız zaman güneş ışığından yararlanabilme sürecinde güneşlenme denir diyor. Güneşlenme süresi en fazla Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Şimdi siz güneş enerjisinden elektrik üreteceksiniz. Güneş enerjisinden elektrik üretmek için tesisi Karadeniz'e mi kurarsınız, Güneydoğu Anadolu'ya mı? Tabii ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurulur arkadaşlar. Çünkü burası daha sıcak. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesinde nemlilik ve bulutluluk az arkadaşlar. Güneşlenme süresine baktığımız zaman Karadeniz bölgesine göre daha fazla. Evet, devam ediyoruz. Türkiye'de buharlaşmanın dağılışına bakalım. Türkiye'de genel olarak sıcak ve karasal bölgelerde buharlaşma şiddeti fazladır. O zaman en sıcak yerler, bakın dikkat edin arkadaşlar, nereler? Güneydoğu Anadolu bölgesi. O zaman buharlaşma şiddeti en fazla nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Arkadaşlar En az yağış alan bölgemiz İç Anadolu. En kurak bölgemiz ise Güneydoğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. En az yağış alan bölgemiz İç Anadolu bölgesi. En kurak bölgemiz ise arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir İç Anadolu bölgesinde bir de Güneydoğu Anadolu bölgesinde kap düşünelim. Burada İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar şu kadar, şu yeşilde, yeşil belli olmayabilir. Sarıyla göstereyim arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde şu kadar yağış var arkadaşlar. Şu kadar yağış var. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise şu kadar yağış var. Dikkat edin, Güneydoğu Anadolu bölgesinde daha fazla. Sonra buharlaşma şiddetiyle birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar şu kadar yağış kalıyor. İç Anadolu bölgesinde ise şu kadar yağış kalıyor. Şimdi dikkat ederseniz en az yağış alan bölgemiz neresi? En az yağış alan bölgemiz İç Anadolu bölgesi. Peki en kurak bölgemiz neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Doğal olarak buharlaşma şiddeti en fazla nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar. Buharlaşma şiddeti en fazla Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır arkadaşlar. Devam edelim. Türkiye'de don olayı ve önemine bakalım arkadaşlar. Don olayı en fazla nerede? Erzurum, Kars'ta. Evet, don olayı ve önemine bakalım. Meteorolojik olaylar, don olayı sıcaklığın 0 derecenin altına düşmesi sonucu suyun katı halden buz haline geçmesi arkadaşlar. En çok don olayı nerede? Kuzeydoğu Anadolu'da yaşanıyor. Sebebi yükselti ve enlem, yani ekvatora uzak şurası arkadaşlar. Erzurum, Kars'ın olduğu yerlerde ne yapıyor? Don olayları meydana geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın Erzurum Kars bölümünde donlu gün sayısı 182 gün ne yapıyor? 182 günden fazladır diyor. Don olaylarının en az olduğu yerde batı ve güney kıyıları, yani özellikle de deniz kıyıları. Bunun nedeni enlem ve denizellik. Mesela Antalya'daki don olayıyla Erzurum'daki don olayı bir mi? Değil arkadaşlar. Antalya'da don olayı daha azdır. O zaman Erzurum donlu, Antalya donsuz diyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım şu soruya. Demiş ki bu durum üzerinde Gibi gibi neticelerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. M merkezi N merkezine göre güneş ışınlarını yıl boyunca daha büyük açıyla alır. Arkadaşlar şurası ekvator olsun. Şöyle şurası 10 enlemi olsun. Şurada 20 enlemi olsun. Ekvatora 10 enlemi daha yakın tabii ki. Demiş ki M merkezi N merkezine göre güneş ışınlarını yıl boyunca daha büyük açıyla alır. O zaman M merkezi burada. N merkezi de burada. Evet, devam edelim. Almasına karşın yaz aylarında N kış mevsiminde ise M merkezinden daha sıcaktır diyor. Bakın yaz mevsiminde N merkezi, kış mevsiminde ise M merkezi daha sıcaktır diyor arkadaşlar. Bunlardan hangisi etkili olur? Enlem etkili olur mu? Olamaz arkadaşlar. Enlem etkili olsaydı her zaman M sıcak olurdu. Karasallık etkili olur mu? Olur. Birisi karası, birisi deniz üzerindedir. Denizellik olur mu? Olur arkadaşlar. Diyor mu? Aynı enlemlerden. Şanlıurfa ile Antalya aynı enlemde. Sıcaklıkları aynı mı? Değil arkadaşlar. Sıcaklıkları aynı değilmiş. Evet arkadaşlar, Türkiye'de basınçlar konusunda kalıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de basınçlar konusunda kalıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Gününüz ve ömrünüz bereketli olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.